Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası mevcut başkan ve başkan adayı Nuri Demir'in seçim ofisi düzenlenen kalabalık bir törenle açıldı. Alanya Hal Kavşağı'nda bulunan Nuri Demir seçim ofisinin açılışına, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, ALTSO Başkanı Mehmet Şahin, siyasi parti ilçe başkanları, oda başkanları ve çok sayıda davetli katıldı. Seçim ofisinin açılış törenine Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan adayı Selman Arıkan ve ekibi de katıldı. Arıkan ve ekibini girişte Demir karşıladı. Nuri Demir seçim ofisi kurdele kesiminin ardından dualarla açıldı.
Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah'ın Bismillah.
8 yıldır Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı olan Demir, esnafların yoğun talebi üzerine yeniden aday olduğunu söyledi. Esnafların her daim yanında olduğunu belirten Demir, açılışa katılan herkese teşekkür etti.
Değerli arkadaşlar, değerli esnaflarım, 13 Ocak 2022'de yapılacak olan genel kurulumuza bugün açılış büromuzu açıyoruz. Şimdi 8 yıldır görevdeyiz. Tekrar görev için bu yola esnaflarımızın isteğiyle niyetlendik. Yapmış olduğumuz hizmetlerden memnun oldukları için tekrar aday olmamızı istediler. Ben aslında olmak da istemiyordum ama esnaflardan yoğun tepki aldık. İlla aday olacaksın. Burada bilgi, birikim, tecrübe lazım dediler. Ve yönetim kurulunda 7-8 tane arkadaşımız, 11 arkadaştan bırakmayacaksın bizi dediler. Ben de onların isteği üzerine tekrar aday oluyorum. Hizmet için aday oluyorum. Esnafın her türlü sıkıntısında yanlarında olmak için aday oluyorum. Bugün de ofisimize açılışını yapıyoruz. Esnaflarımıza, Alanya'mıza, herkese hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.